Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dibin dibi fiyatlı diyebileceğimiz dört tane şirkete bakacağız. Tabii ki buradaki önemli nokta önümüzdeki günlerde endeksin satış yiyebilme potansiyeliyle daha aşağı gelmesini de öngörebileceğimiz için burada belli destek noktalarını da bu dört şirket için söyleyeceğiz. Bugün çok ucuz seviyede kalmaları birkaç kademe daha düşükten alamayacağımız anlamına gelmediği için destek seviyelerini ve teknik yorumlarını da birlikte analiz edeceğiz. Özellikle hafta sonu ve pazartesi ile birlikte A B D İran gerilimleri de yine BIST yüzün satış yeme noktasında bize göstereceği hareketi de önceden algılamamızı sağlayacaktır. O yüzden biz hem hafta sonu hem de önümüzdeki haftanın başıyla birlikte A B D İran savaşındaki ya da olası bir savaş söylentisinin nereye gidebileceği, nasıl şekillenebileceği, ne boyutlara ulaşabileceği ile ilgili mutlaka takiplerimizi detaylı şekilde gerçekleştireceğiz. Zaten bu takipler akabinde de endeksin ne seviyelerde yeni haftaya başlayabileceğini de öngöreceğiz. Burada benim en kritik olarak söylediğim nokta on üç bin sekiz yüz altı seviyesindeki Bollinger Bandı orta kanalıdır. Bunun altına indiğimiz takdirde işler bizim için on üç bin beş yüz ve on üç bin yüz elliyi gösterir. Bunun üzerinde kaldığımız sürece rotada on dört bin iki yüzleri gördüğümüzü de ifade etmemiz gerekir. Bunun yanında önemli kriterlerimden bir tanesi de hacim olacaktır. Ben minimum hacmin dokuz dokuz buçuk milyar bandında olmasını isterim ki averaj hacim dokuz nokta sekiz milyar bandında. Yani aslında iyi bir hacim oluşuyor diyebilmemiz için kesinlikle on milyarın üzerine çıkması gerekiyor bu hacmin. Ama buradaki kritik nokta dediğim gibi dokuz dokuz buçuk milyarlar da kötü sayılmayacak seviyelerdedir. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor. Demek ki neymiş? Özellikle A B D İran olası savaşını ve bunun endeks etkilerine bakacağız. İkinci noktada da her bir şirket içinde bir kademe daha aşağıdan uygun destek noktası seçmeye çalışacağız diyelim ve birlikte bu şirketlerimize geçiş sağlayalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirerek günlük ve haftalık trade şirketlerine, katıl videolarına ve canlı yayınlara da ulaşabilirsiniz. Bunun da altını çizmek isterim. Şimdi gelin şu dört şirkete birlikte bir bakalım. İlk şirketimizde Tukaş'ı görüyoruz. Özellikle şirketimiz on yedi Şubat'ta eksi yüzde sıfır otuz dört, on sekiz Şubat'ta eksi yüzde iki yetmiş bir ve on dokuz Şubat'ta eksi yüzde altı altılık bir düşüş kaydetmiş. Bu sayede de bugün oldukça dip bantlarda. Eğer yakalayabilirsek iki lira altmış beş kuruş seviyeleri en ideal destekler olacaktır. Buradaki kritik noktalardan bir tanesi on yedi Şubat'tan itibaren gelen her hacim bir önceki günün altında. Ekranda da gördüğünüz gibi şöyle aşağı doğru hareket ediyor. Hatta belki şuradaki desteği silersek daha da net görebilirsiniz. Sürekli aşağı giden bir hacim görüyoruz. O yüzden burada kısa vadeye bakmak için hacmin averaj hacmi geçtiği, yani iki yüz milyonların üzerinde hacimler gördüğümüz bir dönem ve dipten gelen stokastik R S I ya da S M I alıyla işleme girmek daha da sağlıklı olacaktır. Yine Finbosoft ekranlarından detaylara bakmak istersek öncelikle fiyat skoru tarafında zaten oldukça güzel otuz beş gibi bir değer görüyoruz. Söylediğimiz seviyelerle muhtemelen bu otuzlara kadar inecektir. Aynı zamanda hem özet gelir tablosunda hem özet bilançoda oldukça güzel iyileşmeler görüyoruz. Öz kaynaklar yüzde on yedinin üzerinde artıyor. Bunu enflasyon muhasebesine göre düzeltsem de çok bir şey değişmeyecek. Yine yüzde dokuzun üzerinde reel büyüme söz konusu. Keza gelir tablosunu da yine enflasyona göre düzeltip günümüze çekersem hasılatta yüzde beşler, brüt kârda yüzde otuzlar, net dönem kârında yüzde doksanları görebiliyorum ki bu gerçekten muazzam bir büyümeyi bizlere işaret etmiş oluyor. Şu an en büyük problemi nakit problemi. Onu da aşması için mutlaka bizim dördüncü çeyrek bilançosunu da görmemiz gerekiyor. Henüz aktif bir dördüncü çeyrek bilançosu bulunmuyor. İkinci şirketimizde Pegasus'a bakacağız. Pegasus'ta uzun vadedir düşüşüyle ön plana çıkan bir şirket. Tepede iki yüz yetmiş beş liralardan dipte yüz doksan liraları gördü. Fakat sonra hava yollarıyla birlikte bir yükseliş kaydedip yüzde on yedilik bir yükseliş kaydetti. Burada aslında yüz doksan liradan iki yüz yirmi beş liraya gitti. Fakat bugünkü fiyatı tekrar iki yüz dört liraları bize gösteriyor. Bu yüzden bizim burada iyi destek diyebileceğimiz seviyeler eğer yakalayabilirsek yüz doksan yedi lirayla iki yüz lira bant aralığı bence muazzam destekler. Bu iki destekten yakaladığımızda yavaş yavaş hacimin oluşmaya başladığını, stokastikte S M I'de al sinyallerinin oluşmaya başladığını gördüğümüzde de yukarı yönlü bir yükseliş başlayacaktır ve biz buradan oldukça güzel karlar alacağız. Pegasus tarafı buradaki dibin dibi diyebileceğimiz ikinci şirket olarak karşımıza çıkıyor. Yapıya baktığımızda zaten fiyat skorunda on iki gibi bugün Borsa İstanbul'un en ucuz fiyat skorlu on şirketinden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Tabii ki iki bin yirmi beş on iki gelmediği için henüz bilanço analizlerimiz havada kalıyor. Ama iki bin yirmi beş dokuza göre bakacak olursak hasılat büyüyor, brüt kar büyüyor, FAVÖK büyüyor, net dönem karı büyüyor. Burada bir miktar esas faaliyet karının geriye gittiğini görüyoruz. Öz kaynaklarda yüzde on altı bandında büyümeye devam ediyor. Son çeyrek bilançosu geldiğinde bunu aslında daha detaylı, daha net bir şekilde inceleyebileceğiz diyelim ve Oyak Çimento'ya gelelim. Neydi bizim Oyak Çimento'daki düsturumuz? yirmi bir yirmi iki lira bant aralığında almak yönündeydi. Buradan alanlar tepede yüzde otuz beşlik bir getiri kazandı. Fakat şu an iyi bir düzeltmeyle karşı karşıya. Bu nedenle özellikle yirmi dört lira yirmi kuruşlarda bir kademe, yirmi üç lira on kuruşlarda da ikinci kademeyi yakaladığımızda Oyak Çimento'da doğrudan işleme girebileceğimiz üçüncü şirket olacaktır. Burada teknik kısmına baktığımızda kesinlikle bir hacim yükselmesi isteriz. Yine kesinlikle stokastik R S I ya da S M I'dan da bir al sinyali görmek isteriz. Söylediğimiz seviyelerle kırkın başlarına gelecek bir fiyat skoru görüyoruz. Hasılatı büyüyen, brüt karı büyüyen, FAVÖK büyüyen, net dönem karı büyüyen bir yapısı var. Düzeltmeye tabi tutarsak tabi bu rakamlar görece olarak biraz daha düşüyor. Hasılatta tapi seviyelerde, net dönem karında da hafif artı seviyelerde olduğumuzu söyleyebiliriz. Bilançoyu da düzelttiğimizde öz kaynaklar tarafında yüzde altı nokta ikilik bir büyüme hala söz konusu. Bu yüzden söylediğimiz destek seviyelerinde yakalanabilirse Oyak Çimento'da iyi bir alternatif olacaktır diyelim ve son şirketimiz olan Arçelik'e gelelim. Şimdi Arçelik'le ilgili yapacağımız yorumu geçtiğimiz günlerde de defalarca yapmıştık.
Bir kere önemli nokta dipten tepeye yüzde otuz üçlük bir getiri sağladı. Fakat daha önemli nokta Arçelik'in, Vesbe'nin biz ileri gideceğini görmek istiyorsak mutlaka Avro bölgesinin istediği enflasyonun altına indiği açıklamasını yapması, faiz indirimlerinin sıklaşacağı açıklamasını yapması, faizleri indirmesi, bütçe artışlarını onaylaması, daha fazla harcama, daha fazla yatırım yapması gerekiyor. Yani Avrupa hasta ihtiyar bakış açısından kurtulmalı. Hasta ihtiyar bakış açısından kurtulup tekrar hızlı bir büyüme noktasına giderse, burada bence kritik veri büyüme. Büyümeleri istikrarlı şekilde artmaya devam ederse oraya ihracat yapan Arçelik gibi, Vesbe gibi şirketler de artacaktır. Bugün geldiğimiz seviyede bence yüz on altı buçuk liralar iyi bir destek seviyesi, yüz on liralarsa iyi ikinci destek seviyesi olacaktır. Bu iki seviyeyi takip etmek gerekiyor. Yine Arçelik'i Finbosoft ekranlarına sormakta da büyük fayda var. Burada yirmi dört gibi çok makul bir fiyat skoru görüyoruz. Hasılatta, FAVÖK'te, esas faaliyet karında, brüt karda büyümeler yine tatmin edici. Öz kaynaklardaki büyüme biraz ufak ve net dönem karında asıl geriye gidişat sorunumuz var. Zaten çeyreklik net karı düzeltilmemiş dahi baksak son dört çeyrekte zarar görüyoruz. Satışlar ve FAVÖK toplanmasına rağmen. İşte burada aslında kar marjlarının toparlanması, tabi euro dolar paritesinin artması, iç piyasada kurun artması da buralara ihracatçı şirketlere pozitif etkileyecektir. Yani Arçelik'te biraz daha evet bugün ucuz, evet bugün uygun seviyelerde ama biraz daha konjonktürel beklentimiz olduğunu da kesinlikle itiraf etmeliyiz. Bu da buradaki dördüncü şirketimiz olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Videomuzun sonuna gelirken mutlaka bu şirketlerde takas takibi yapmanız gerektiğini de unutmayın. Yine YouTube kanalımızda finans ve borsa takas eğitimi yazarsanız yaklaşık on beş yirmi videodan oluşan ücretsiz bir takas eğitimimiz var. Onu da YouTube tarafından inceleyip izleyebilirsiniz. Yine yeni gelen bilançoları takip etmeyi de unutmayın. Finbosoft hesaplarınızı mutlaka aktif hale getirip pro üyelikleri satın almayı da unutmayın diyorum. Katıl kademe dört üyeliklerinizi de aktif hale getirirseniz önümüzdeki hafta canlı yayınımızda katılabilirsiniz. Orada da hisse analizlerimizle devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.